Merhaba arkadaşlar, Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. YouTube kanalımızda yüz bin abone olduğumuzda bize plaket göndereceklerdi. Plaketimiz geldi. Çok mutluyuz. Biz de sözümüzde duracağız. Bir abonemizin arabasını baştan aşağı yapacağımızı söylemiştik. Ve o talih de burada geldi. Şimdi arabasında neler yapacağız göreceğiz.
Mutluyum tabii ki çünkü en büyük hayallerimden biriydi bu arabayı benim yeniletmek. Ve sizin videolarınızı uzun süredir takip ediyorum.
Hı hı.
İşinizde gerçekten çok iyisiniz. Ve bu şanslı kişinin ben olduğum için gerçekten çok mutluyum.
Teşekkür ederiz. Nerede yaşıyorsun?
İzmir. İzmir'den geldim buraya.
İzmir.
Bu araba, evet tabii ki var.
Senin için bir önemi var mı?
Bu araba aile yadigarı.
Hı.
Dedemden babama, babamdan bana kaldı.
Tamam.
Bizim mahalledeki herkes, ben de dahil, şoförlüğünü bu arabayla öğrendi. Biz o yüzden bu arabayı hiç satmaya kıyamadık.
Şimdi şöyle bir şey olacak ama. Dededen babaya, babadan Hatice Hanım'a kaldı.
Bana.
Şimdi biz arabayı yapınca geri dönecek. Tekrar babaya. Megane'ı Hatice'ye verecek. Sen kızım buna bin, biraz ben buna bineyim. Dedenin yadigarı bu diyecek, kandıracak bunu. Arabaya bakalım bir de.
Nasıl bir şey çıkacak abi çok.
Hazır mısınız?
Biz gördük. Şimdi siz göreceksiniz.
Hazır mısınız? Yapma ya.
Arabanın sağlamlık testini yapacağız.
Ne hareketi? Yapma Allah aşkına.
Bakalım burada ne var? Barış. Peugeot sağlamlık testinden geçemedi. Başka?
Yapma Allah aşkına, o kadar yeter orası ön taraf. <laughs> Ne yapıyor ya?
Başka? Barış gel buraya. Bak burada da bir stopumuz var.
Stop da sağlamlık testimizden geçemedi. Barış. Bu da sağlamlık testi. Başka sağlamlık testine almamızı istediğim bir şey var mı? Nereyi test edelim? Arka cam mesela.
Yeter, yeter, yeter. Gerçekten yeter. Yeter. Yapma.
Tamam ya, tamam vazgeçtim.
Tamam anladım yani, güveniyorum size de içim el vermiyor yani böyle olmasına da.
Tamam vazgeçtim. Ha?
Arabayı kırdı ya, yanında çekiç getirmiş, böyle bir şey olamaz.
Ne? Ne? Yok ben istemiyorum.
Ne ara getirdi onu da hiç görmedim. Bu, bugünü beklemiş. <laughs> Yani öyle vuruyor ki bugünü beklemiş.
Baş başa kalınca ağlayacak. Vallahi arabaya vuruyorum, gözleri doldu.
Yemin ederim ağlarım ki. Cama, arka cama vursaydın ağlayacaktım.
Çek, getirin.
Hayır ya, acımasız lan, böyle bir şey yok.
Çaktırma Barış. Çok sağlam lan, yırtılmıyor.
<laughs> Geberteceğim bak artık, yapma.
Barış hadi başlayalım. Fazla zamanımız yok. Bu arabayı efsane bir hale getireceğiz. Burada şimdi söylemeyelim, videonun başına renk verilmez bence yani finalde.
Renk. En çok onu merak ediyorum ben.
Şey aradı mı İsmail, İsmail, İslam Takımcıyı?
Ne abi? Hangi takımcı ya?
O hani şeyi soracaktın ya.
Bulamadım ya ismini. Buluruz ya, onu ararız.
Arayalım mı?
Parça parça çürükleri koyuyor Erkan abi.
He, dikiyoruz da.
Abi parça bizim işimiz. Bak arabadan söktüğümüz parçaya bakar mısın abi ya?
İmalat yapıyoruz.
Ya paslanır ama. Yani bu bir rekordur yani.
Bu araba sele düşmüştü zaten abi.
Bu araba evet evet onu evet.
Selde ya, sel hasarlı bu araba.
Bu zaten bu kadar paslanmasının e, sebebi bu. Bu sel hasarlı yani araba bayağı, yani sadece burada yok, arabanın içinde elektrik tesisatında falan her yerinde var.
Aynen.
Ya jantı içine baksana ya. Jantı ya yosun var ha, yosun yosun.
Allah Allah.
Yosunu saklamış.
Fare yuva yapmıştı bir de içine.
Fare yuva mı yaptı?
Fare yuva yapmıştı he.
Ne diyorsun ya?
Fare yuvası vardı içinde.
Barış'ım bu fare mağara falan paylaşmayalım.
Bu parçayı koyduk.
Kestik şu elimizdeki parça.
Bunu zımparalasaydık abi, üstüne macun atıp boyasaydık ne olurdu?
Kanser işlemiş. İçine kanser işlemiş. Yani bunu buradan yapsak bu sefer bak buraya kadar ilerlemiş. İki ay sonra bir daha patlayacak bu.
Burada da bir parça var.
Ee, mesela bak ee, şu imal ettiğimiz parça buraya. Bu da kesilen orijinal parçası.
Abi mükemmel olacak ya. Ama bir daha böyle araba yapmayacağız.
Araba.
Hep böyle arabalar yapacağız. İnanamayacaksınız. Bütün çürük arabaları toplayın gelin, gelin gelin. Şaka bir yana da arkadaşlar zor iş.
İmalat yapıyoruz.
Usta kanser oldu. <laughs>
Kapıları nerede bu arada?
Kapılar hemen arkanda.
Usta kapıları niye söktük?
Abi kapılara, bu araba buradan önceden bir hasar almış. Kapıda macun yığılması var. Komple macunlu bu kapı.
Evet.
Macun e, kazınacak. İşçiliği görüyorsun daha önceki. Kas, kasayı kesmişler.
Bu araba bu araba daha önceden sol taraftan kaza yapmış.
Aynen.
Kaza yapınca kasmış.
Kasayı kesmişler. Ve bak usta buraya e, yük, yükseltmek için bak buradaki hasarları almamış. Macunla burayı kabalaştırmış ki aynı hizaya gelsin diye.
Evet.
Biz bunları hep yok edeceğiz.
Usta çok... Evet. Bu usta yaşıyor mu acaba?
İlla ki yaşıyordur çünkü macun yeni altı aylık bir macuna benziyor. <laughs> Yani yapacağız. Ama bu kapı kazınacak komple.
İnşallah. Çok güzel.
Macunu komple kazınacak.
Abi çürüğü göstereyim, hangisini göstereyim? Bir sürü çürük var arabada. Altta. Şimdi bak burası normalde bu kapı, şu çamurluk aşağıdaydı bak. Şu an hattı bütün oldu. Bak şimdi şuradaki çamurluğu şuraya görüyor musun? Bak burada çürümüş. Bunların hepsi değişecek. Bunların hepsinin parçalarını ilave edeceğiz.
Çamurluk orijinal olduğu için değiştiriyoruz.
Orayı sökeceğiz, oraya parça yapacağız. Yani arabanın parçalarını üretmeye başladık ya. Güzel. Ustamız parça üretmeye başladı. Çürük olan yeri ölçüyoruz, kartonla kesiyoruz, kalıbını alıp hemen iki dakikada sacdan oraya parça üretiyoruz. Bunun sitelerini attım zaten. İslam Aksoy.
Nerede?
Burada gel yan tarafa gidelim Barış, gel gel. Allah'ını seversen. Sedat'a bir araba verdim yetmiş yaşında. Gel.
Ben de geliyorum.
Sedat. Kanka.
Sedat bitirmiş gitmiş, ben sana söyleyeyim. Bütün tesisatı sökmüş çocuk.
Yok. Allah bütün tesisatı sökmüş. Bence işi de bırakmış olabilir bu arabadan sonra.
<laughs>
Hasta yapıyor, bilmem ne yapıyor. Göster, araba yapıyor. Geçer, sen yapacaksın arabayı. Abi çok ya. Bir tane Broadway'de biz mi alsak ya? Oğlum şuna baksana ya. Bak
Abdullah Usta döktürüyor ya usta.
Bak gel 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 Barış, şuradan bir bak abi, Allah'ını seversen ya. Gel gel. Yorumlarda buluşalım sen. Bu sefer bu koltukları birden yaptık biz ya. Arkadaşlar sonunda Broadway bitti. Sonunda dediğim yanlış anlamayın sakın. Yani sonunda derken biz tabi burada çalışırken bu arabayla uğraştık. yüz bin aboneydi. Şu an yüz dokuz bin abone olduk. Artık bundan sonra iki yüz bin abonede bir araba yapacağız. Siz de kanala abone olun bence. İlk getirdiğinde zaten gördünüz arabası e, güzeldi. Normal bir arabaydı. Standart bir arabaydı. Ama e, sanki bir e, uçaktan düşmüş gibi e, veya bir kamyonun çarpmış gibi bir hali vardı. Ve arabasına hiç bakmıyordu kendisi. Gerçekten arabasına eski videolara bakabilirsiniz. Bakıyor muydun arabaya? Bakmıyordum. Lütfen.
Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum.
<laughs> Bakmıyordu. Yani bakıyordu şöyle hani e, bizim gözümüzle bakmıyordu. Biz çok farklı bakıyoruz arabalara. Arabalara verdiğimiz değeri biz belki de insanlara vermiyoruz. Çoğu insanın kalbini kırıyoruz belki de arabalar için. E, çalışırken olsun. Şimdi arabasını teslim edeceğiz. Bakalım e, kendisi nasıl tepki verecek? Ben de merak ediyorum. Karşınızda arabanın sahibi Broadway Hanım. Evet Broadway Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Ta ta Marmarisler'den gelmiş.
Marmarislerden geldim arabam için sonunda kavuştum.
beş ay. beş ay. Hemen beş ay oldu mu? dört ay mı beş ay mı oldu?
Beş ay. Biraz başının etini yemiş olabilirim.
Oldu mu beş ay bana?
Yedim de.
beş ay attığı mesaj. Arabam nerede?
Arama.
Ya Allah Allah.
Bütün şanslarımı denedim.
Sanki bana iki bin on model bir araba getirmiş. Ön tampon, arka tampon, spoiler, cam film yap da ver diyor sanki. Kız biz arabayı baştan yarattık. Sen göreceksin. Diyeceksin ki ya ama bak en çok uğraştığımız ne oldu biliyor musun arabada?
Çok merak ediyorum ya.
Gerçekten hani normalde böyle bir araba yapılması belki kolay olabilir ama sıfırdan her şeyi söktük arabadan. Bak gördüğüm videolarda her şeyini söktük.
Evet.
Sade motora dokunmadık. Her şeyini söktük. Sıfırdan en dipten paslarına kadar. Hatta öldürdüğümüz Kara Fatma'nın farenin bak <laughs>
Bak <laughs> hayır bunlar yalan, böyle bir şey yok arkadaşlar. Benim arabamda Kara Fatma'nın olması, farenin olması.
öldürdüğümüz böceklerin diyeyim.
<laughs> Hayır abartıyorsunuz ama.
Haddi hesabı yok. Girdiğimiz günahın kabul etmiyor, tamam.
Asla kabul etmiyorum bunları.
Bu şakaydı.
Asla. Çürükleri kabul ediyorum.
Çürükler bizi öldürdü zaten. Arabanın tabanından, bakın tabanından ta en üstüne kadar zaten hepsi videoda var.
Geri kalan hakaret.
İzlediniz de zaten. Sıfırdan yani bizi ama en çok yoran çürük ve boya. Ve arabanın hatları çok kötüydü. O hatları bir daha yerine oturtturmak bizi yordu. Parçaları çok kolaydı. Piyasada satılıyor zaten parçalar. Onların siparişleri falan çok kolaydı. Koltuğu olsun, şey olsun. Bunları hemen tedarik ettik ama bizi gerçekten tek yoran işçiliğiydi. Ama
Beni de bir o kadar beklemek yordu. Ama merakımdan sabırsızım ben.
evet, onu tabii o da haklı. O da haklı. O da haklı. Tamam sen haklısın. Bu konuda bizim şeyimiz yok ama bizim yapabilecek hiçbir şeyimiz yoktu.
Zaten normalde de çok sabırsız bir insanım.
Bitirdik. Biz bitirdik arabayı.
Bir de böyle çok heyecanlandım. En az takipçilerimden daha heyecanlıyım aslında ben. Yani insanlar bana sürekli soruyor, araba nerede?
Arabaya neler yaptık? Burada şimdi saysam zaten video çok uzun sürer.
Zaten çok zahmet.
Şöyle yapalım. Arabaya neler yaptığımızı Barış açıklamasına yazacak. Orada bu arabaya neler yaptığını göreceksiniz. Tek tek okuyabilirsiniz. Kaç satır bilmiyorum. Sığacak mı aşağı doğru? Bunları tek tek hepsini yazacağız.
Bayılacağım.
Çünkü çok sabırsız, bekleyemiyor.
Vallahi yeter.
Arabasını açmamız gerekiyor.
Ben birkaç defa açmaya kalktım da Barış beni zor tuttu.
Allah.
Yoksa birkaç kere denedim açmayı. Ucundan gördüm.
Evet, biraz önce jantına falan baktım, jantına bakıyor. Bu jantlar benim mi dedi.
Jantlarına bakıyorum.
Jantlar benim mi diyor.
Aa, jantlara bak diye.
Göstereyim jantları da.
Evet çok iyi değil mi ama parlıyor ha. Bak.
Bak.
Açma açma açma.
Rengini gösterdim. Rengini siyah beyaz yap, jantlara tekrar giriş yap.
Heyecan var mı?
Olmaz mı? Allah yaşlandırdınız beni.
Hı?
Vallahi yaşlandım Allah'ım yeter artık. Açın şu arabayı ya.
Ne bekliyorsun?
Broadway.
Broadway'i görmeyeceğim. <laughs> Bıraktığımdan bambaşka bir araba var diye düşünüyorum. Tanıyamayacağım arabayı. Arabam açılacak.
Açayım mı?
Aç. Vallahi çok heyecanlıyım. Bayılacağım.
Açayım mı? Kesmiyor. Barış kesmiyor.
Bir yüz lira alalım ya.
Yanımda para yok. Allah.
Ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. Bu araba benim değil.
Tamam, kapat üstünü. Alalım arkadaş dışarıya.
İnanamıyorum. Rengi
Rengi beyaz. Kırmızı tonu çalıyor biraz.
Rengi inanılmaz iyi olmuş. Rengi inanılmaz iyi olmuş. Gerçekten. Eski halinden eser yok. Ben arabama binmek istiyorum.
Bak bak ara gazı veriyor, görüyor musun? Ara gazı veriyor. Arabayı şöyle dumandan dışarıya alalım.
Topla direksiyonu.
Evet hadi canım. Evet, duygularınızı alalım.
Ve İslam Bey.
Ne gördünüz arabada?
Duygularım şu an tarifsiz. Yani arabayı nasıl anlatabilirim? Rengini aşırı beğendim gerçekten.
Biz, bizim acelemiz yok, bekleriz. Acelemiz yok.
Rengi çok iyi olmuş. İçi koltuklar şahane. Eski halinden eser yok şimdi Broadway. <laughs>
Bu arada şunu söyleyebilir miyiz Barış?
Ay.
Biz buraya hani tekrar yani böyle bir araba gelirse yapar mıyız?
Abi sen ne dersen onu yapmak zorundayız. Böyle bir gerçek var da.
Tabii ki yani
Yanlış anlama da sen dükkanda olma, ben Broadway.
yok. Yok zaten aynısını ben sana söylüyorum. Hani biz bunu Hatice Hanım için yaptık. Neye yaptık? Ee, yüz bin abonemiz e, o seçildi.
O şanslı kişi bendim.
Evet, ondan dolayı onun arabası başka bir araba B M W olsaydı belki de iki haftada biz arabasına önleyip tampon body kit yapıp gönderecektik ama e, şansımız, bizim de şansımıza e, böyle bir araba düştü. E, biz hiç Broadway yapmadık bu zamana kadar.
<laughs> Bana kadar geliyor. Senin en şanslı olduğun konu ne biliyor musun?
Evet.
Bak.
Çok deli çalışanlarım var. İşte bir tanesi orada.
Kardeşim benim ya. Geldi ya. Geldi ya. Ne yaptınız?
Geldik abi bir yarın.
Kurtardınız mı arabayı?
Kurtardık abi, Allah şükür, sıkıntı yok.
Hadi biz Broadway'e devam edelim artık.
Duygularını istiyoruz ama duygularını şu anda veremiyor çünkü tutuldu. Tutuklandı. Bir yılan dansı yaptı biraz önce.
Araba arkadan bak nasıl baktırıyor kendine.
Yılan dansını gördün mü Barış?
Araba arkadan baksana çok güzel değil mi? Ben, ben böyle dalmışım beş dakikadır izliyorum.
Umut!
Açtım.
Arkadaşlar bir Broadway'in de sonuna geldik.
Hadi.
İlk ve son Broadway'imiz. Bundan sonra inşallah Aksoy Tuning'de Broadway yok.
<laughs> İlk ve son.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki var. Herkesin kendi bütçesine göre tabii ki. İsteyen istediği arabayı getirebilir. Biz araba ayırmıyoruz. Bazı insanlar var. Kapısını yirmi bin dolar, otuz bin dolardan, elli bin dolardan açan firmalar var. Duyuyoruz. Biz o insanlardan değiliz. Kapımız hepinize açık. Söz hadi sen de. Gördün, yaşadın.
Yani yüzde yüz güvenebilirler. Arabalarını size kesinlikle hiç şüphesiz bırakabilirler. Eminim ortaya mükemmel şeyler çıkacağına. Broadway bile bu hale gel- geldiyse yani düşünün daha başka neler olabilir. <laughs> Kendi arabamı küçümsemek istemiyorum ama şimdi doğru konuşmak lazım. Broadway bile bu hale geldiyse ben gerisini düşünemiyorum. Çok çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim.
Arkadaşlar Türkiye'de böyle bir yer olduğu için gerçekten çok şanslıyız araba severler olarak. Aksoy Tuning'de kalın, sevgiyle kalın.
Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.